Emir'in benim de geleceğimden haberi var değil mi? Bana bak Aleyna, adam harbiden benden hoşlanıyor mu yoksa sen mi uyduruyorsun?
Kuzen saçmalama, adam bayağı bayağı yürüyor sana işte. Ama bir şey değil mi? Benim altıncı hissim kuvvetlidir. Ben daha sizi yan yana görür görmez anladım da. Bir şey demedim tabii. <gasps> Pelin story atmış, dur.
İyi. Rezil gibi kendi kendime gelin güvey olmayayım da.
Ama merak etme, ben bu işi çözeyim. Nihal ablama da birini bulacağım.
Çok düşüncelisin. Çocukken oyuncaklarımızı seçerdin, şimdi sevgililerimizi.
Ya hadi hadi gel. Bak bak bak. Seninki gelmiş, seni bekliyor. Ama sen merak etme, ben fırsatını bulup sizi yalnız bırakacağım.
Ya.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Aysel aşırı zekidir. Ya üniversiteyi dershaneye bile gitmeden kazandı, düşünsene.
Vay, pek havalıymış. Hangi bölüm?
Büro yönetimi canım, öyle Aleyna'nın abarttığı kadar bir şey değil aslında.
Yok canım, olur mu öyle şey? Gayet de güzel bir bölüm. Ayrıca kendi çabalarıyla bir yerlere gelen insanları severim. Keza ben de onlardan biriyim. Ne kadar çok ortak yönümüz var değil mi?
Ben şey yapayım, Pelin'i arayacaktım. Sen bana bir kahve söylersin kuzen.
Hı hı.
Pardon, bakar mısınız? Ben bir tane Türk kahvesi alırım sade.
Ben de orta alayım. Aleyna da sütlü filtre kahve içer.
Bu ara çok sık karşılaşıyoruz. Farkında mısın?
Ya evet, öyle oldu.
Yakında her gün görüşmeyi umuyorum.
Bilmem. Ya, umarım.
O zaman şimdilik bir şey söylemeyeyim. Olur mu? Yalnız kaldığımızda.
Aleyna beni niye yemeğe çağırmıyor?
Aman abla ya, ben bile gitmek istemiyorum. Yani Nefise'nin suratını çek. Teyzemin o mıymıntılığını çek. Eniştemin o hat tut hallerini çek. Bir de sabah annemin meselesi. Üf.
Annemi niye takıyorsun kız? O kalkar yarın kendi gider, hiç utanmaz.
Bizim annemiz niye böyle ya?
Yani köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyor kadın, ne yapsın?
<laughs> Ya abla ben gerçekten gitmek istemiyorum.
Emir'in hatırına gidiyorum diyorsun.
Ben o adamdan hoşlanmıyorum.
Nasıl ya?
Yani Aleyna öyle senden hoşlanıyor falan deyince bir gaza geldim ben. Tamam, kariyerli, zengin, yakışıklı falan da böyle bir... Hiç benlik değil, gitmeyeceğim.
Sen gel bakayım öyle.
Bu adam şimdi sana bugün çıkma teklif etmeyecek mi?
Yani tam olarak öyle demedi tabii de. İleride her gün görüşmek istiyorum. Yalnız kaldığımızda konuşacaklarım var falan dedi.
E daha ne desin? Edecek işte %100.
Yok ya, istemiyorum. Annem duyunca delirecek ama ne yapayım?
İstemiyorum'a git adamın suratına söyle. Bak vallahi kız. Bak biz fakiriz diye bunlar bizi elde var biri görüyorlar. Sen git söyle. Haddini bildir adama ya. Emir senin evet diyeceğinden emin. Git haddini bildir vallahi. Şş. İstemiyorum de.